Evliyalar Sultanı Gavsül Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri. Cilau'l Hatır fil Batın ve Zahir. 12. Sohbet Mücahede, Nefse Karşı Savaş. Ey oğul! Nefsini dünyaya, kalbini ukbaya, sırrını ise Mevla'ya bırak. Dünya ile mutmain olma, huzur duyma, o süslü bir yılandır. Süsüyle insanları kendine çeker, sonra da helak eder. Kesin bir biçimde ondan yüz çevir. Rabbine ibadette, salih arkadaşlarla sohbette, ihvana hizmette ve şehvetlerden yüz çevirmede samimi ol. Hakkı öylesine tevhid et ki, kalbinde mahlukattan bir zerre dahi kalmasın. O zaman evi, barkı da gözün görmez. Tevhid her şeyi öldürür. Bütün deva hakkı tevhidde ve dünya yılanından yüz çevirmektedir. Nefsini bilinceye, onu hazlarından men edinceye ve onun müstehakkını verinceye kadar sende hayır olmaz. O zaman kalp sırdan, sırda haktan huzur duyar. Mücahede sopasını nefs üzerinden kaldırmayın. Onun tilkiliklerine aldanmayın. Onun uyuması sizi aldatmasın. Vahşi hayvanın uyuması sizi aldatmasın. O sizi gözetler. Uyuyor görünür ama aslında bir fırsatını bekliyordur. Uyanıkken ondan nasıl sakınırsanız, uyurken de ondan öylece sakının. Nefslerinizden sakının. Silahlarınızı kalp boyunlarınızdan indirmeyin. Bu nefs hayır için rıza, tevazu ve hoşnutluk gösterir ama aslında o içinde bunun tersini saklar. Daha sonra ondan ne çıkacak? Sen ona dikkat et.
Hüznü arttırın, rahatlığı azaltın. Bu iş tasavvuf, hüzün ve tasa üzerine bina edilmiştir. Nebiler, Resuller ve salihler hep bu hal üzerine yaşamışlardır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hüznü uzun ve tefekkürü sürekliydi. Ancak tebessümle gülerdi. Rahat görünmek için kendini zorlardı. Akıllı olan kimse dünyalıklarla, evladu iyal, mal mülk, elbise, araba, hanım gibi şeylerle şımarmaz. Bunların hepsi boştur. Müminin ferahı, imanının kuvveti sebebiyle olur. Yakini, sağlam bilgi ve inancıyla kalbinin Rabbinin kurbiyet kapısına yaklaşmış olmasından dolayı olur. Nefsinin gözünü aç ve ona şöyle de: Rabbinin seni gördüğü gibi sen de onu gör. O zenginleri, padişahları nasıl helak etti? Bir bak. Öncekilerin nasıl yok olup gittiklerinden ibret al. Onlar ki bu dünyanın hükmünü sürmüşler ve nimetlerini yaşamışlardı. Sonra onların ellerinden dünya alındı. Şimdi ise onlar azap hapishanelerinde esir bir şekilde yaşıyorlar. Kaşhaneleri harabe oldu. Malları, mülkleri kayboldu gitti. Geride yaptıkları kaldı. Şehvetler gitti. Yorgunluklar kaldı. Rahat yok, rahatlık vaktinde değiliz. Eşinin ve çocuklarının güzelliği, mal mülk çokluğu seni şımartmasın. Nebileri, Resulleri ve salihleri şımartmayan şey seni de şımartmasın. Allahü Teala şöyle buyurmuştur: Muhakkak ki Allah şımarıkları sevmez. Yani dünyalıkla, masivayla şımaranı sevmez. Oysa kendisiyle feraha kavuşanı, kendine yakınlık duyarak rahatlayanı sever. Sufilerin özelliği, seciyesi, onların isteklerinin ahirete müteallik olmasıdır. Şehvetlere, zevklere ve saçmalıklara değil.
Ey hevesi peşinde koşan! Arzuladığın şeyden sana hayır yok. Ey gafiller! Allahü Teala'ya itaat etmeyenler için ahirette şiddetli bir azap vardır. Kulun kalbi istikamet sahibi olunca her şeye veda eder. Her şeyi kalbinin arkasına atar. Ahiret mülküne karşılık dünyasının helak olmasını önemsemez. Ateş üzerinde yürür. Vahşi hayvanlara karışır, halktan kaçar. Kendini çöllerin susuzluğuna, açlığına bırakır da şöyle der: Ey şaşkınlara yol gösteren! Bana senin yolunu göster. Allah'ım, bütün gayretlerimizi, himmetlerimizi tek bir gayret, tek bir himmet yap. Bu hal ancak ve ancak önce haramlara, sonra mübahlara ve sonra da helallere karşı zahid olmakla, onlardan yüz çevirmekle tamamlanabilir. Kalbinde halktan bir zerre bile olmaksızın akşamlamaya ve sabahlamaya bak. Ben seni şehvetlerle, zevklerle, halkla, dünyayla, sebeplere güvenmekle dopdolu görüyorum. O halde niçin salihlerin ahvalinden bahsediyorsun? Niçin onların halinin sende de olduğunu iddia ediyorsun? Bize başkalarının halini haber veriyorsun. Bize başkalarının kesesinden ikramda bulunuyorsun. Başkalarının kitaplarını kurcalıyor, sözlerini çıkarıyor ve onlardan konuşuyorsun. Seni dinleyen de o konuşmaların sana gelen ilhamlar olduğunu, senin ne kadar ahval sahibi olduğunu, onları kendi kalbinden konuştuğunu vehmediyor. Yazıklar olsun sana! Evvela onların dedikleriyle amel et, sonra konuş. Kelamın amelinin yavrusu olsun. Bu iş, tasavvuf, sadece salihleri görüp onların sözlerini ezberlemekle olmaz. Aksine onların dedikleriyle amel ederek, sohbetlerinde güzel edepli olmakla, onlara hüsn-i zan beslemekle ve bu hali daima korumakla gerçekleşir. Sıradan insanlar ayaklarıyla attığı adımlar kadar sevap kazanırlar.
Havas, özel kimselerse himmetleri kadar sevap alırlar. Kimin himmeti, gayreti bir tek olursa Cenab-ı Hak da onun için bir tek olur. Kul ondan gayri her şeyden kalbiyle yüz çevirirse o da ona yüzünü döner. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyurmuştur. Benim velim kitabı indiren Allah'tır. O salihlerin velisidir. Onların işlerini üzerine alır. Böyle bir kulun kalbi Rabbine vasıl olduğunda o onun tabibi ve enisi olur. O kul ondan başkasından deva bulamaz. Ondan başkasıyla ünsiyet edemez. Davud aleyhisselam şöyle dermiş. Ya ilahi, tabip kullarına gittim. Hepsi de beni sana gönderdiler. Ey şaşkınların delili, rehberi, bana sen delillik, rehberlik et. Allahü Teala'yı seven kişinin kalbi tamamen şevk olur. Tam bir yüz çevirme dolar. Her şeyiyle fena bulur, yok olur. Onun bütün gayreti de tek bir gayret olur. Hakiki bir keşif ancak hicaptan, perdeden kurtulunca olur. Vuslat istersen dünyayı, ahireti ve yerin dibinden arşa kadar ne varsa her şeyi terk et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hariç her mahluk hicaptır. Hakka perdedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise hakkın kapısıdır. Allahü Teala onun hakkında şöyle buyurmuştur. Resul size ne verirse onu alın. Neyden nehyederse ondan da uzak durun. Ona ittiba etmek haktan perde değildir. Aksine vuslata vesiledir. Ey oğul! Kalbin ne zaman gerçek hakikati anlayacak? Sırrın ne zaman tertemiz olacak? Sen halkı hakka şirk koşuyorsun. Kalbin takvadan hali iken, kalbinde zerre kadar takva yokken nasıl felah bulursun? Sen her gece işini gördürecek birini gözlüyorsun.
Şikayetini ona yapıyorsun. Ondan dileniyorsun. Tevhidden yoksun olan kalbin nasıl saf ve tertemiz olacak? Tevhid nurdur, aydınlıktır. Halkı şirk koşmaksa zulümdür, karanlıktır. Sen haktan halk ile perdelenmektesin. Sebepler ile sebepleri yaratandan perdelenmektesin. Halka tevekkül edip güvendiğin, itimat ettiğin için perdelenmektesin. Sen sırf iddiasın. Hiçbir delilin olmaksızın bomboş iddian ile seni kim kabul eder? Tasavvuf yolu apaçık iki şekilde kat edilir. Mücahede etmek, savaşıp didinmek, meşakkate alışmak ve yorulmakla. Salihler arasında maruf olan ve yaygın olan yol budur. Hakkın mevhibesi karşılıksız bağışı olarak bu da nadir olur ve çok az kişiye nasip olur. Ey oğul! İmanın zayıf olduğu zaman nefsini kısıtlamaya bakmalısın. Eşi dostu, konuyu komşuyu, ahaliyi milleti düşünmek senin neyine? İmanın kuvvetlendiği zaman eşine dostuna, çoluğuna çocuğuna, halka bak. Takva zırhını giyinmeden, kalbinin başına iman miğferini takmadan, eline tevhid kılıcını almadan, ok torbana kabul olan dua oklarını koymadan, tevfik atına binmeden, savaş oyunlarını öğrenmeden onlara gitme. Ondan sonra Halık'ın düşmanlarına karşı hamle yap. İşte o zaman sana Hakk'ın yardımı ve zaferi altı yönden, sağdan, soldan, yukarıdan, aşağıdan, önden, arkadan. O zaman halkı şeytanın elinden kurtarır ve onları Hakk'ın kapısına götürürsün. Bu makama ulaşanın kalp gözünden perde kaldırılır. Altı yönden hangisine yönelirse yönelsin, onun nazarı perdeyi yırtar. Ona bir şey gizli kalmaz. Kalbinin başını kaldırınca arşı ve gökleri görür. Nazarını yeryüzüne yönelttiğinde onun katmanlarını ve oralarda oturan cinleri görür. Bu makama ulaştığında halkı hakkın kapısına getir.
Buna ulaşmadan senden hiçbir şey olmaz. Halkı Hakk'a davet edersen ve sen de Hakk'ın kapısında değilsen, bu çağrın ancak senin için bir vebal olur. Kımıldadıkça aşağı iner. Yükselmek istedikçe alçalırsın. Salihlerden haberin yok. Sırf laklaksın. Gönlü olmayan bir dilsin. İçi olmayan dışsın. Halvetsiz bir celvetsin. Özsüz bir kabuksun. Kılıcın tahtadan, okun kibrit çöpünden. Sen bir korkaksın. Cesaret sende ne gezer? Seni en basit bir ok bile öldürür. Küçücük bir hücum senin kıyametini koparmaya yeter. Allah'ım dinimizi, imanımızı ve bedenimizi kurbiyetinle koru. Bize dünyada da ahirette de güzellik ver ve cehennem azabından bizi koru.